Bazen ölümü de özlüyorum. Ölüm özlenir mi diyeceksiniz. Elbette özlenir. O beni özlemeden ben yakınlık kurarım. Yeter ki Tanrı onun bile hayırlısını versin.
Türkiye'nin sanat güneşi ünvanını verdiği Zeki Müren'in ölümünün üstünden 27 yıl geçti. Ama ismi hala o kadar güçlü ki nerede geçse manşetlere taşınıyor.
Gecem seni.
Bu sıralarda da ölüm anları Bülent Ersoy'u manşetlere taşıdı, bir tartışma başlattı. 24 Eylül 1996'da TRT'nin onun için düzenlediği özel geceye katılmak için İzmir stüdyosuna gelmişti. Hazırlıklar tamamlanmış, çekime geçilmişti. Sahnede yanında spiker Hülya Aydın ve TRT Genel Müdür Yardımcısı vardı. TRT yöneticisi konuşmaya başlarken o göğsünde bir zorlanma hissetti. Yoğun makyaja rağmen yolunda gitmeyen bir şeyler olduğu yüzünden de anlaşılıyordu. Genel Müdür Yardımcısı konuşmasını bitirirken yanında duran ambalajdan sürpriz ödülü çıkardı. TRT Ankara Radyosu'nda ilk şarkılarını söylediği o mikrofon. 45 sene sonra o emek dolu geçen 45 senenin hediyesi olarak bu sefer kendisine armağan ediliyordu. En az 2 kilo geliyor. Ağır mı ağır. Oysa seyirci karşısına çıkacağı için dikkatini dağıtıp uyku hali veren ilaçlarını o gün almamıştı. Mikrofonu tutamadan tekrar TRT Genel Müdür Yardımcısının ellerine bıraktı. Göğsündeki ağrı, bacaklarında dermansızlık iyice artmıştı. Daima en güzel ve en gösterişli haliyle karşılarına çıktığı seyircilerinin önünde düşme korkusuyla iyice paniklemişti. Son bir çabayla TRT spikerinin koluna tutunup düşmekten kurtuldu. Ekran başında milyonlarca hayranı durumun farkına varmıştı. Endişeyle nefeslerini tutup izlediler. Sunucu Hülya Aydın'ın kollarına yaslanarak koltuğuna gitti. Çekime ara verildi. Ve maalesef o akşam o stüdyoda hayatını kaybetti. Bülent Ersoy ile Zeki Müren arasında 21 yaş fark var. Bülent Ersoy sahnelere adım attığında Zeki Müren zirvedeydi. Sanat dünyası onun etrafında dönmekteydi. Elbette sevenleri kadar sevmeyenleri de kıskananları da vardı. Bir dönem bu genç yetenek Zeki Müren'in doğrudan rakibi, onun tahtını elinden alacak kişi olarak lanse edildi. Ama işin sonunda sanat güneşinin Zeki Müren olduğu, Bülent Ersoy'un ise çok büyük bir yetenek olduğu genel kabul gördü.
Senin sevgine muhtacım.
Ama şimdi vefatın üzerinden 27 yıl geçtikten sonra Bülent Ersoy magazincilerin karşısına geçip ölüm nedenine kıskançlık şeklinde ilave bir açıklama getirdi.
O şekilde zaten kıskançlığından öldü.
36 tane hap kullanıyordu normalde ama öldüğü gün hiç ilaçlarını almamış.
Orada da kalp krizi geçirip öldü zaten.
Bülent Ersoy ölüm nedenine getirdiği psikolojik açıklamaların yanı sıra vefatın ardından kendisinin neler yaptığını da anlattı. Hemen İzmir'e Zeki Müren'in cenazesinin bulunduğu morga gitmiş. Morga girmiş. Zeki Müren'in cenazesini çıkarttırmış ve yüzünü açtırmış. Bilenler bilir, eğer birinci derece akraba değilseniz, soruşturma yapan bir polis, savcı değilseniz öyle kolayca morga girip istediğiniz bir cenazeyi çıkartıp yüzünü açtıramazsınız. Ama Bülent Ersoy bu, yapar mı yapar. Sonrasını şöyle anlattı kendisi.
Morgdaydı. Makyajı vardı, onu silmişler. Sakalları uzamış. Sakallarında pamuklar vardı. İki yanağına elimi böyle yaptım. Abi bana hakkını helal et dedim. Ama ben ona hiçbir zaman terbiyesizlik yapmadım.
Zeki Müren hakkını helal etti mi bilinmiyor. Ancak Bülent Ersoy sadece morga gitmemiş. Cenazenin kaldırılacağı Bursa'ya da gitmiş. Vasiyetinde mirasının büyük bölümünü Mehmetçik Vakfı'na bırakan, Bodrum'daki evi müze haline getirilen Zeki Müren'in cenazesi Bursa'da o güne kadar hiçbir cenazede görülmeyen bir kalabalık eşliğinde kaldırıldı. Televizyonlar canlı yayınladı. Bülent Ersoy biraz cenaze, dua ve mevlid arasında karışıklık yaratarak açıklamalarına devam etti.
Ben Zeki Müren'in mevlidine de gittim. İzdiham, sokaklardan taşan insan seli, öyle bir cenazeydi. Bir tek ben vardım sanatkarlardan. Geceki duaya da gittim, beni almadılar içeriye, ben dinler miyim? Çekil şöyle kenara dedim. Onlar ruhu muzdarip olur, sizi hiç sevmezdi. Onun için duasında bulunmanız bizce yersiz dediler. Ama ben severdim. Buna kimse mani olamaz. Cumhurbaşkanı gelse ben o duayı dinleyeceğim. Beni kimse Allah'ın duasından alamaz. Girdim, yüzsüzce oturdum, dinledim duayı.
Mevlid geleneklerimize göre cenazeden 52 gün sonra olur. Bülent Ersoy anlatım içinde cenaze günü yapılan dua ile mevlidi bir araya getirmiş olabilir. Zeki Müren'in hiç kuşkusuz sanat müziği içinde rakipsiz, çok özel bir yeri var. Sesiyle, bestesiyle, tarzıyla bir bütün olarak yaşadığı dönemde devrimler yapmış. Sanat güneşi lakabını fazlasıyla hak etmiş birisi.
Tatmadığınız iki duygu nedir acaba?
Tatmadığım iki duygu kin ve de kıskançlık. Çünkü kıskanacak hiç kimseyi bulamadım hayatta.
Bülent Ersoy da aslında Zeki Müren'den sonraki bir kuşak olarak sanat müziğinde çok önemli bir yer edindi. Kişisel duruşuyla hiç de cesaret edilemeyenleri yaptı. Erkek kimliğiyle başladığı sanat hayatına cesurca cinsiyet değiştirme ameliyatı olup kadın olarak devam etti. Zeki Müren gay olarak bilinse bile hiçbir zaman bu tür bir kimlik ifadesinde bulunmadı. Zaman zaman çapkın bir erkek olduğunu, hatta çok sayıda kadınla birlikte olduğuna dair cümleler de kurdu. Bu ikisi arasında ilişki her zaman magazinin en önemli konularındandı. Hatta Bülent Ersoy'un cinsiyet ameliyatı geçirip kadın olduktan sonra bir davette dudak dudağa öpüşmeleri magazin tarihinin en önemli fotoğrafları arasına girdi. 12 Eylül askeri yönetiminde kötü örnek oluyor diye sahneye çıkması bile yasaklanan Bülent Ersoy, düz bir itibar yönetim çizgisi tutturamadı. Zaman içerisinde imajını yönetmekte de sorun yaşamaya başladı. Özellikle de Zeki Müren'in aksine kibirli birisi olarak algılanmaya başladı. Zeki Müren'in vefatından 27 yıl sonra söylediklerinin genelde sevimsiz gelmesi de aslında yine bu kibirli imajı ile ilişkili.
Açıklamalarında şunlar da vardı. Müzeyyen Senar bana sen benim yerimi alacaksın derdi. Zeki Müren de bana Japon çiçeği derdi. Bunu duyunca Allah'ım bu Japon'un canını al demiş benim için. Ben de bunu yanında çalışanlarından duydum. Bunu kimse bilmez ama beni kıskançlığından öldü.
O şekilde zaten kıskançlığından öldü.
Bu şekilde kulaktan duyma iki kişi arasında geçtiği söylenen konuşmaların 27 yıl sonra büyük gerçekler olarak söylenmesi de bu kibir meselesinden ötürü olabilir mi? Yani bir yolunu bulup ben daha büyüğüm deme ihtiyacından olabilir mi? Zeki Müren'i küçültmeye yönelik sözler bununla sınırlı değil. Onun çalışanlarına kötü davrandığını da yine mışlı mişli duyumlar şeklinde ifade ediyor. Çalışanlarına eski televizyonunu vermiş, sonra da siz bunu benden çaldınız diye şikayetçi olmuş. Bütün çalışanlarını falakaya çekmişler. Zeki Müren acımasız bir insandı.
Hepsini falakaya çekiyorlar. Tabii o ses acı.
Konu bu hale gelince Zeki Müren'i yakından tanıyanlardan ve çalışanlarından da itirazlar yükseliyor. En sert cevaplardan birini Yılmaz Morgül verdi. Şu anda yaşayan Mustafa Sağyaşar, Muazzez Abacı, Nesrin Sipahi, Mustafa Keser, Emel Sayın, bu saydığım insanlar seni nota diye alır, duvara tablo diye asarlar. Bu konuşmalarla kendinizi de bitirdiniz. Vah vah vah. Siz asla Zeki Müren beyefendinin saygısına ulaşamayacaksınız. Kibir mahvetti sizi. Zeki Müren'le çalışanlardan birisi olan modacı Cemil İpekçi de Bülent Ersoy'a tepki gösterdi. Asıl Bülent Ersoy sanat güneşini taklit ederdi, kıskanırdı. Zeki Müren zaten kimseyle kıyaslanamaz. O Müzeyyen Senar'la sahnelerde devrim yapmış. Türk sanat müziğinin duayenleri. Onlar olmasa hala sahnede ellerinde bir mendil şarkı söylüyorlardı. Biz Zeki Müren'i bıraktığı dev müzik arşiviyle ve sahnede yarattığı devrimlerle anmaktan yanayız. Bülent Ersoy'u da aynı şekilde anmak ve onu da sesiyle, sanatıyla, binlerce zorluk arasında kendi kimliğini savunmak konusundaki cesaretiyle anmayı tercih ederiz.
Senelerce Zeki Bey'le çalıştı. Zeki Bey ölmüş. Misal biz Ajda ile beraber sokaklara çıkar ona partner arardık denir mi? Kim ne dedi?
Ajda yok ayol.
Kim?
Zeki ile ben ikimiz.
Ha ikiniz. E şimdi misal ölünün arkasından belden aşağı olur mu gönül?
Şimdi ben ama bak. Ama ben şimdi o farz et ki tak.
Ama şimdi bu...
Ya ölümlü dünyada takalım gitsin ya.
Ama adam gitmiş, ölmüş ayol. Adam kendini müdafaa edemiyor gönül. Söylenmez gönül.
Ama ben hayatım canımın içi.
Belden aşağıya bu.